Ak Çarşı S R C ve Sürücü kurslarından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün size ağır vasıta parkurumuz olan L parkuru tanıtacağım. Önce arabaya bindikten sonra ilk yapmamız gereken işlemimiz emniyet kemerimizi bağlamamız. Aracımızı kalkış vitesi olan birinci vitese getirdik. Ayağımız frende. İmdatımızı indirdikten sonra sol sinyalimizi verdik. Sol aynamızdan kontrolümüzü yapıp çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. L parkur alanına girerken sağ sinyalimizi verdik. Parkura girdikten sonra aracımızın sol tarafındaki boşluğu biraz daha fazla bırakıp aracımızın sağ tarafında bir insan geçebileceği kadar boşluk bıraktıktan sonra duruşumuzu gerçekleştiriyoruz. Sonra aracımızı geri vitese alıyoruz. Düz bir vaziyette geri getiriyoruz. Aracımızın arka kısmını dubayla aynı hizaya getirdiğimiz zaman duruyoruz. Aracımızı tam sağa çeviriyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa çevirdikten sonra dönüşümüzü tamamlıyoruz. Aracımız düz vaziyete geldikten sonra durup direksiyonumuzu üç tur sola çeviriyoruz. Direksiyonumuzu çevirdikten sonra aracımız zaten geri viteste. Kontrollü bir şekilde geri geri geliyoruz. Ta ki aracımızın ön kısmı sağımızda duran dubayı geçene kadar. Buradan çıkacağımız işlemlerde de öncelikle aracımızın sağ sinyalini veriyoruz. Birinci vitesi alıyoruz. Düz bir vaziyette ilerliyoruz. Aracımızın dubası aracımız sağ tarafında duran dubayla aynı hizaya getirdikten sonra direksiyonumuzu tam sağa kırdıktan sonra
Aynamızı kontrol ederek dönüşümüzü tamamlıyoruz.
L parkurumuz tamamlanmıştır. Daha fazla eğitim videoları için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.